Kuzey Cephesi programından herkese merhaba. Ben Kemal Aydın. Bu hafta ve bundan sonraki haftalarda Trabzonspor gündemini birlikte konuşup değerlendireceğiz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hem programı beğenirseniz ve kanala abone olursanız da bu içerikleri üretme konusunda kanala da bizlere de motivasyon sağlamış olursunuz. Maalesef ki bu videoyu çekerken Trabzonspor cephesinde beklentileri karşılayabilen bir durum söz konusu değil. Doğal rakipleri Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş <clears throat> birçok transfer yaparken, yeni kadro kurma heyecanlarını yaşarken Trabzonspor yıllardır beklediği 8 numara problemini bile çözebilmiş durumda değil. En son Atletico Madrid'den bildiğimiz Saul transferi gerçekleşecekti. Hatta son aşamaya kadar geldi. Hatta şu öyle ki yönetim hocaya transferi açıklattı. Kampa katılacağını söyledi. Her şey iyi gidiyordu. Trabzonspor'un belli başlı problemlerini çözebilecek bir oyuncuydu. Potansiyele sahipti. Kendisini ispat etmiş bir isimdi zaten. Ama sonrasında transfer bir anda iptal oldu. Arkasında adeta bir sır perdesi bırakarak gerekçenin ne olduğu tam olarak anlaşılamadı. Her ne kadar ailevi sebeplerden olduğu söylense de ne taraftarlar ne de ben bunun ailevi sebeplerden dolayı olduğunu düşünmüyorum. İşin bundan daha acı olan kısmı ise Trabzonspor yönetimi bu transferin iptal olduğunu ne resmi bir duyuruyla yaptı ne de çıkıp sorumluluk alarak kendileri açıkladı. Öncesinde basın mensuplarının içinde bulunduğu bir WhatsApp grubunda bu duyuruyu gerçekleştirdikten sonra yaklaşık 20-25 dakika sonra alelacele bir şekilde Trabzonspor'un teknik direktörü Fatih Tekke'ye bu transferin iptal olduğunu açıkladılar. Fatih Tekke şu anda Trabzonspor kulübü içerisinde taraftar ilişkilerini yönetiyor. Bu gibi acil durumlarda yönetimin açıklarını kapatmaya çalışıyor. Çok sevdiği Trabzonspor'u için Fatih Tekke'nin karakterinde olmayan çok büyük fedakarlıklar gösteriyor. Bu anlamda ben Trabzonspor taraftarlarından yarın öbür gün lig başladığında Fatih Tekke'ye kurulamayan takımdan ötürü kötü sonuçlar gelirse eğer bunun sorumlusunun Fatih Tekke olmamasının farkında olmalarını söylemek istiyorum. Çünkü ortadaki beceriksizlik artık öyle bir düzeye ulaştı ki Trabzonspor'un herkesin bildiği 8 numara eksiği o kadar uzun zamandır çözülemedi ki artık bu iş komik bir halde almaya başladı. Transfer başarısızlıkları olabilir. Son dakika transfer iptalleri olabilir. Bir başka takımdan transfer çalımı yiyebilirsin. Bunların hepsi ve tamamı başka bir meselenin konusu. Hatta Saul transferi yetersiz bir transfer diye tartışmaya da ben hazırım. Ama Burada şöyle bir problem var. Trabzonspor'un 2,5 yıldır 8 numara eksiği var. Ve sanki dün veya önceki gün Trabzonspor'un bir 8 numara ihtiyacı hasıl olmuş da panik halde Trabzonspor yönetimi 8 numara futbolcusu arıyor. Bunun böyle olmaması gerekirdir. Hiçbir profesyonel kulüpte, hiçbir büyük kulüpte bu iş böyle yürümez. Değil büyük kulüplere, vasat kulüplerde, vasat altı kulüplerde, ikincilik takımlarında bile bu iş böyle yürümez. Bir de halı saha takımınız olsa dahi orta sahada bir problem varsa 2,5 yıl içerisinde bunu çözersin. Bunun izahı yok. Trabzonspor yönetiminin ne bir planı var, ne bir projesi var, ne bir alternatifi var. Ve daha da kötü olanı, her seferinde daha kötü bir yere gidiyoruz. Daha da kötü olanı artık iş tamamen menajerlerin eline düşecek ve panik transferiyle hatalı bir transfer yapılarak yine yüksek bütçelerle Trabzonspor Kulübü borçlandırılacak diye açıkçası endişeleniyorum. Dolayısıyla bu gidişatın nereye varacağını şu an için kestirmek güç. Fatih Tekke gerçekten Trabzonspor'u bence geçen sene katıldığım başka yayınlarda da bunu belirttim. Bir yerden bir yere taşıdı ve kafasında belli bir oyun planı ve şablonu söz konusu. Ama bu şablonu uygulayabilmenin en temel noktası, bir futbol takımının en temel noktası kaliteli futbolcudur. Kaliteli ve planına uygun futbolcu. Trabzonspor merkezi Okay, Lundstram, Ozan, Mendy 4 tane birbirinin aynısı ve en fazla birbirine muadil olabilecek oyuncularla doluyken ben buradan iyi bir başarı çıkacağına kesinlikle inanmıyorum. Yaratıcılıktan bu kadar uzak bir oyuncu grubunun ben hiçbir şart altında Trabzonspor'u bir adım yukarıya taşıyabileceğini düşünmüyorum. Geçen sene dahi bir 8 numara olsaydı Trabzonspor bugün Avrupa'da yer alacaktı. Kupa finalinde kazanır kaybeder başka bir şey ama Galatasaray karşısında bu kadar aciz duruma düşmeyecekti. Bu program için konuşabileceğimiz şeyler maalesef sınırlı. Yine önceki transferleri değerlendirdiğimiz veya olası transferleri değerlendirdiğimiz programlarımız da yakında bu kanalda sizlerin karşısında olacak. Sizlerden beklentimiz ve isteğimiz şudur. Kanala mümkün olduğu kadar destek vererek yorumlarla, videonun altına yapacağınız yorumlarla da hem bizlere destek vererek hem de varlığınızı hissettirerek bizlere de yeni video çekme konusunda motivasyon kaynağı olmanızı önemli rica ediyoruz. Yeniden önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.